Kevser suresinde "Kurban kes" emri olmasına rağmen kurban kesmek neden farz değildir?
Kurban kes diye tercüme ettiğimiz ve meali o şekilde geçen memleketimizdeki Türkçe meallerde فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ ifadesinin, ayeti kerimesinin karşılığı Allah için namaz kıl ve kurban kes şeklinde tercüme edilmiştir. Ancak bu nahr kelimesi kurban kesmek anlamına geldiği gibi başka anlama da gelmektedir. Dolayısıyla bir emrin farz olabilmesi için o emrin net ve ihtimalsiz olması gerekiyor. Bir emir hem kurban kesmeye hem temizliğe işaret ediyorsa, başka bir anlam ihtiva ediyorsa, böyle bir emir farz olmaktan çıkmakta ve onun bir alt kademesi olan vacip olmaktadır. Dolayısıyla Hanefi uleması veya bizim ilmihal kitaplarımızdaki beyana göre bu ayeti kerimeye bakılarak Hanefi mezhebindeki vacip hükmü ortaya çıkmıştır diyorlar. Ancak bunun yanında hadisi şerifler bulunmaktadır. Peygamber aleyhisselamın gücü yettiği halde kurban kesmeyen kişi mescidimize yaklaşmasın buyurmaktadır. Bu ve benzeri ifadeler Allah Resulü'nün mescidimize gelmesin, bizden uzak olsun tarzındaki ifadeleri yahut başka hadisi şeriflerde her aile için kurban kesmek vaciptir tarzındaki hadisi şerif ve diğer ifadelerden, hatta Peygamber aleyhisselamın hiç aralık vermeden her sene kurban kesmesi ve kurbanın İslam'ın şiarı olması gibi bir takım sebeplerle kurbanın vacip olduğu hükmü ifade edilmektedir. Diğer mezheplerde bu sünnet olarak beyan edilmiş ama şiar olduğu hiçbir zaman terk edilmemiş, şiar olmadığı söylenmemiştir. Dolayısıyla kurban ibadetine ister vacip diyelim, isterse sünnet diyelim, bu ibadetin icra edilmesi elbette gerekir. Eğer Müslümanlar toptan bu ibadeti icra etmeyecek olurlarsa, o zaman Allah Resulü'nün emrine itaatsizlik yapmış olur ve büyük bir saygısızlık göstergesi ortaya çıkmış olacaktır. Dolayısıyla kurban ibadeti mutlaka Müslümanlar tarafından yerine getirilmesi gereken, ihmal edilmemesi gereken bir ibadettir.